Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak! Ya bırak dedim sana.
Benden kurtulamadığın için acı çekiyorsun, biliyorum. Kanıtlayacağım sana masumiyetimi. Dayan.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Dizimizin yeni bölümünden muhteşem görüntüler gelmekte devam ediyor. Ben de bu görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Siz de emeğime karşılık olarak videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Dizimizin yeni bölümünde yine heyecanlı anlar yaşanıyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haber ve görüntüler benim kanalımda. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.